Merhaba değerli dostlar. Konumuz sokak köpeklerinin uyutulması meselesi. Değerli dostlar, kaç zamandır sokak köpekleri Türkiye'nin gündemini işgal etmiş durumda. Hatta bu konu bu aralar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiş veya yakın zamanda gelecek haberlerini alıyoruz. Bu konuyu Müslüman olarak, inanan insanlar olarak irdelemek istiyorum. Ama öncesi, incelemeden önce, irdelemeden önce İletişim Başkanlığı sokak köpekleriyle ilgili olarak bir kamuoyu anketi yapmış. Yaşadığınız mahallede sokak köpekleri mevcut mu? Yüzde seksen sekiz buçuk evet. Başıboş sokak köpeklerinin sorumlu olarak görüyor musunuz? Evet, yüzde seksen üç buçuk. Sokak köpeklerini savunanlara sorulan bir soru var, enteresan. Sokak köpeklerinin sahiplenmeyi düşünüyor musunuz? Evet, yüzde yirmi beş. Hayır, yüzde yetmiş dört. Bunlar sokak köpeklerini savunan insanlar. Yüzde yetmiş dört sahiplenmesini istemiyorlar. Enteresan. Çevrenizde sokak köpeklerinin saldırısına uğrayan oldu mu? Evet, yüzde elli nokta bir. Başıboş köpekleri trafik kazasına neden oldu mu? Değerli dostlar, iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yıllarında üç bin dört yüz yetmiş altı kaza meydana geliyor. altmış yedi insanımızı maalesef kaybediyoruz. beş bin iki yüz kişi de daha fazla da köpek saldırısında yaralı. Başıboş köpekler konusunda bugüne kadar neler yapıldı? iki bin dört iki bin yirmi üç yıllarında iki milyon dört yüz elli beş bin üç yüz altmış beş kısırlaştırıldı. beş yüz yirmi dokuz bin dört yüz sekseni sahiplendirildi. Hangi kurumlara şikayette bulunabilir? Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu, CİMER, Haydi mobil uygulaması. Değerli dostlar, bu haberi yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört T R T Haber saat on sekizde aldım ve kaydettim.
Değerli dostlar, köpeklerin gebelik süresi elli beş ile ila yetmiş gün arasında. Yılda dört defa dönüm dönüş yapıyorlar. Ee, daha fazla iki defa e, döngü yapılıyor. E, ve her batında altı ila sekiz yavru, hatta daha fazla yavru meydana getiriliyor. Köpek popülasyonu fazlasıyla artmış durumda. Buna sebep de e, büyük paralar döndüğü için köpek yavrusu satımında e, köpek yetiştirenler e, söz konusu olabiliyor. Bir de değerli dostlar, ben geçenlerde bir paylaşım yapmıştım e, Facebook'umda. Köpek e, bahane, mama şahane diye. E, maalesef e, bu hususta daha çok e, işin parasal yönüne bakan insanları e, görebiliyoruz, rastlayabiliyoruz. Köpek mamasında milyarlarca lira söz konusu. Bunun da altını çizmek istiyorum. Şimdi gelelim bu işin İslami boyutuna. Değerli dostlar, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de insan için velegat kerramna beni Adem diyor. Biz, Allah diyor, Adem oğlunu şerefli kıldık. Allahu Teala köpekleri şerefli kılmadık, kıl, kıldık demiyor. Bunu söylememin sebebi insanoğlunun hayatı, sağlığı köpekten ön plandadır. Bunun için yoksa eziyet edilsin asla. Bir karınca bile boşu boşuna ezilmemeli. Mümkün değil. Bizim tarihimizde e, buna misal pek çok şey mevcuttur. Değerli dostlar, Allahu Teala Tin suresinde iki bölgeye e, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsa'nın e, vahiy aldığı ve tini ve zeytuni, incir ve zeytin bölgesine Allah yemin ediyor. Arkasından da ve Tur-i Sinin, Musa Aleyhisselam'ın e, sık sık dua ettiği <clears throat> Tur-i Sina Dağı'na, e, Kudüs'te bulunuyor. Ve hâzel beledil emin, bu güvenli belde Mekke'ye Allah dört bölgeye yemin ederek lekad halaknel insane fi ehseni takvim diyor. İnsanı en güzel şekilde yarattık.
İnanan insanlar olarak canlıyı severiz. Bazıları yalnız köpekleri sevmiş olabilir değerli dostlar. Bunun sebebini araştırdığımızda maalesef az önce ifade ettiğim gibi altında e, büyük miktarda ekonomi, ekonominin yattığını görmek mümkün. Böyle olunca da insanın aklına acaba e, bu hususta sokağa çıkanlar, bağırıp çağıranlar gerçekten e, canlıyı sevdikleri için mi? Ve bu, bir de buraya şunu ilave etmek isterim. E, bazılarının yalnız köpek sevdiğini görüyoruz. Filistin'de binlerce çocuk, insan ölüyor. Bu taifeden bir ses gelmiyor. Üzülüyorum buna. Hepimiz üzülüyoruz. Değerli dostlar, köpek ısırması sonucu ölenlerin yanı sıra binlerce insan organlarını kaybediyor, sakat kalıyor. Birkaç Avrupa ülkesi gezdim. Hiçbir ülkede sokak hayvanı göremezsiniz. Mümkün değil. Değerli dostlar, bakınız Allahu Teala men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil erdi fekennema katelen nase cemi'a Allah buyuruyor. Haksız yere e, bir insanı bir insanı öldüren e, bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bir insana hayat veren bütün insanlığa hayat vermiş gibidir diyor Allah Maide suresi otuz ikinci ayetinde. Değerli dostlar, biz yalnız köpekleri değil, canlıların hepsini severiz. Köy evimde, köy evimde av mevsimi ava çıkmaya cesaret edemiyorum. Kıyamıyorum. Bir kuş öldürmek veya bir hayvan öldürmek mümkün değil, yapamıyorum, gidemiyorum. Bazıları rahatlıkla gidebiliyor, bir şey demiyorum. Ama ben gidemiyorum. Canlıyı severiz. Bu videoyu paylaşmamın sebebi yani köpekler öldürülsün, vurulsun, e, uyutulsun. Hayır. Bunu, bunun için bu videoyu yapmış değilim. İnsan olarak her canlıya hürmetimiz var. Her canlıyı severiz. Çareler aranır. Son çare ise yapacak bir şey kalmamışsa, nasıl ki evdeki sinekleri, efendim ekinlere zarar veren haşeratı efendim yok ediyorsak, öldürüyorsak, köpekleri ise öldürme değil, uyutma söz konusu ise uyutulabilir. Bunda dinen bir mahsur yoktur. Ve son olarak diyorum ki başka çare yoksa, yani bütün çareler ele alınmış, Yetmemiş ise, başka çare yoksa bir çocuk öleceğine bin köpek ölsün. Değerli dostlar, bugünkü konumuz bu kadar. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Başka bir fıkıh programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.